Mesela şurada ipatron, pateron yazıyor şurada. Yani çok açık bir şekilde şurada bak lambda harfi var, E, patron kelimesi yazıyor bak şurada. Ee, büyük bir ihtimal ya şehrin adı, e, şurada ip, ip, e, patron yazıyor. Aynı zamanda şurada bak lamp, lambda harfi var. Eskarton diye bir şey yazıyor. T şöyle. Kayı. Kayı kelimesi V bağlacıdır Yunanca'da. Ee, autokrator, imparator demek. Burası halk arasında Alihan Baba olarak da biliniyor. Evliya Çelebi'de de Alihan Baba olarak geçiyor. Halbuki burası oğlunun adına yapılmış. Fakat çok ilginç bir şey var bu manevi ortamda. Şimdi Aydın hem geçmişten Greko-Romen bir kültürden, bunun üzerine de biz Türk mirasını, yani Anadolu'ya bir Türk akınlarından sonra Türk kültürü geldi ve bu Türk kültürüyle buradaki kültürler harmanlandı. Bunun en güzel örneklerinden birinde yapılarda şeyi kullanıyorlar. Hem gayrimüslimler hem Müslümler antik kentlerdeki taşları kullanıyorlar. Aynı buna benzer bir durum da Aydınoğlu döneminde yapılan bu e, mimaride görüyoruz. Fakat bu bölgedeki devşirme taşlarının önemli bir kısmı da çevredeki antik kentlerden alınmış ve o sayede de bu devşirme taşların kullanımı aynı zamanda devşirme taşların korunmasını da bize örnek olarak gösteriyor. Bunlardan biri de bu yapımızın içinde mevcut Aydın Açık Hava Müzesi gibi. Aydın her yerinde tarihin kültürel dönemlerinden izlerini iç içe bulmak mümkün. Ve burada halen bir Yunanca bir taşın, kitabenin şehrin tam göbeğinde durması aslında şehrimizin, Aydın ilinin bir e, açık hava müzesi olduğunu bize e, teyit edercesine kendini gösteriyor. E, aynı zamanda bu devşirme taşları Aydın'ın birçok sokağında da görmek mümkün. Mesela bu Gümrük Önü Hanı ve Hamamı, Cemal Bey Hamamı'nda, aşağı Zincirli Hanı'nda ve aynı zamanda Hasan Çelebi Camii, eski yeni caminin olduğu yerin sütunlarında Yunanca yazılar mevcuttur. Aslında bu Yunanca yazıların bulunması Aydın şehrine bir bütünlük baktığımız zaman bir kültürel rota izlenimi katmaktadır. Devşirme taş kullanımı bizde hep yanlış olarak anlatılıyorlar. Devşirme taş kullanımı arkeoloji ve sanat tarihinin olmadığı dönemlerde aslında ilk defa Hristiyan mimarisinde görüyoruz. Devşirme taşın kullanılma mantığı işte arkeolojik alanlara tahrip verelim mantığından ziyade arkeoloji ve sanat tarihi olmadığı için kullanılmak istenilen İhtiyaç olan taşın hazır bir şekilde temin edilmesinden kaynaklanıyor. Bunu birçok gayrimüslim yapılarında da, çok büyük yapılarda da Ayasofya'dan tutun camilere kadar görmek mümkün. Antik kentlerden bu taşların kullanılması istem olarak bir ihtiyaçtan dolayı olsa da zaman içinde aslında bu örnekte olduğu gibi taşın korunmasına da vesile oluyor. Aydın'ın özel mülkler dahil olmak üzere, kamu binaları dahil olmak üzere ve tarihi alanlar zaten adı üstünde olmak üzere Aydın'ın tarihi kendi duvarlarında, kendi sokaklarında, kendi caddelerinde saklı. O yüzden de bu yapıların, bu devşirme taşların veya buna benzer e, tarihsel materyallerin ve objelerin bu kente bir değer kattığının bilinmesi gerekmektedir.